Sabah gazetesinin manşetinde başka neler var bakalım. Erdoğan mücadelesiyle örnek yürekli bir dava kadını. Kim Erdoğan? Emine Erdoğan. Bu konuyla ilgili Sabah gazetesinde manşette bir kalemin nasıl umut olabileceğini gösterdi. Başörtüsü mücadelesinin öncü ismi yazar Şule Yüksel Şenler vefatının 6. yılında dualarla anılmış vaziyette. Ödül gibi bu cezaya gönlümüz razı değil. Diyarbakır'da liseli Kübra Sofioğlu'nun hayatta koparan ehliyetsiz sürücü CG'ye 9 yıl hapis cezası istendi. Acılı anne isyan etti. Ödül gibi bu cezaya gönlümüz razı değil dedi. Ehliyetsiz sürücü, alkollü sürücü, dikkatsiz sürücü, saçma sapan böyle hareketlerle hava atan sürücüler, ehliyetsizler, insanları yaşamdan koparıyorlar ve ödül gibi cezalar alıyorlar. Bir insanı nasıl öldürmek için silah mı çekmek lazım? Çeşitli nedenlerle taksirli bir şekilde öldürmek de aynı suç değil mi? Bir insanı hayattan koparmıyor musunuz? 3-5 yılla mı çıkacak hapisten? Yani bir insan ölüyorsa onun cezası ağır olmalı öldüren kişiye.